Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle birlikte TSB oynuyoruz arkadaşlar ama böyle başlamayı ben de istemezdim ama ne olduysa az önce bir gireyim dedim öylesine. Video çekmek hiç aklıma gelmedi. Ama bir baktım birisi, tamam mı? Ben şu Dummy ile uğraşıyordum, öldürmeye çalışıyordum. Bak çocuğu havaya yolladım. Ben Dummy'yi öldürmeye falan çalışıyordum. Çocuğun biri Saitama, tamam mı? 3'e bir bastı. Bir vurdu. Bana da ne olduysa ben Dummy o sırada 2 bastım, tamam mı? Siz de bu taktiği deneyin. 2 mi bastım? Ya da hayır, evet 1 bastım, 1 bastım, evet 1 bastım. 1 bastım. Ya bazen çok yavaş oluyor. Bazen de şimdi çok hızlı oldu. Ne olduysa ve hiç hasar yemiyorum. Tuşları da basamıyorum bakın. Şu an 1'e basıyorum, 2'ye basıyorum. Seslere bakın. Yok, işlemiyor. Server Türk olsa biraz hava atarım da. Yok, server Türk de değil. İşte aynı çocuk bundan atmıştı. Böyle basmıştı. Neyse, bana ne olduysa. Aa, bana vurdular abi. Canım azaldı. Aa, bunlar gitmez ki. <laughs> Ya oğlum bu nasıl bir şey lan? Çok hızlıyım. İnsanların içinden geçiyorum ben. Benim bir de hile diye benler arası. Ben o sıra nane yedim de. Ama neyse, böyle daha geçelim. Chat'te o kadar çok şaşırdım ki yo oh my gosh falan şaşırdım. Bak sadece şu an A W A S D V falan yapıyorum. Oy. G'ye basıyorum. G'ye de basamıyorum ki. Allah. Ne oluyor lan? Oy! Oha! Ne oldu? Chat ne diyorsunuz bu işe? Bunu ben bir ara denerim tekrar. Hop. Dur lan. Belli yemedim. Oğlum kimseyi vuramıyorum. Reset çekeceğim ya. Yeter artık. Nasıl reset çekiyorum? Oğlum tam da öyle. Heh, düzeldi. Kulaklarım çok kötü lan. O bir tane Nova gibi. Ben bunu bir yerden tanıyorum sanki.
Ben şunu. Bu ne lan? Iy, bakma bakma bakma. Bu ne abi? Sağ ol kanka. Korkuyorum. Evet, Dead Counter attı şu anda. Bana işlemez kanka. Bana işlemez. Bana işlemez. Bana işlemez. Ne yapıyorsun sen şu an? Rio. 2v1 değil bu arada. Adam Rio'yu da öldürdü. Rio kim onun? Çocuktan var ya, ne yediniz onu? Öldü mü? Öldüyse kill benimdir abi. Bunu da öldüreyim. Orada. Bam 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 bam. Hadi lan bir şey olsun da video içeri çıksın ama. Ya kral gelsene. Sana bir şey diyeceğim. Oğlum ne oldu lan? Abi bu çocuğa burada basacağım. İnternetine gördün mü? Gerçekten kötü yani. Bu ne oğlum? Kral sakin ol. Kral sakin ol. Vay anasını satayım. Abi. Ha işte böyle. Gel sana bir de hayvan. Eğilsene oğlum. Bakmayın lan, adamın neresine atıyor.
Kesin fake olacak ya. Bro. I am AFK. Bro çıktı. Arkadaşlar bu arada adımı ya biraz sizlerle de ya oynayalım. Ne yapacağım oğlum? Kimseye bulaşmayacağım. Dummy'leri mi öldüreceğim? Şu çocuğu öldüreyim bari. AFK gibi bir şey de. Abi böyle kişiler AFK olmaz ya. Bir de TSB'de kimse AFK olmaz. Baksana yazışıyor. Chat'e bak. Destan yazmış bebeğe bak. 10.000 kili var bir de. Beni 10.000 kili yer. Ama bir gün benim de 10.000 kilim olacak diye daha heyecanlıyım. O zaman herkesi öldüreceğim. Kimse bana sataşamayacak. Ama ben daha combo atmasını bilmiyorum ama. Bir de 10.000 kili düşüyor. Bak şunu öğrenmeye çalışıyorum ya. Bak. Şimdi mouse'u görüyorsunuz belki göremiyorsunuz. Böyle böyle yapıyor. Ama olamıyor işte. Kral sakin ol. Bir devir mi istiyorsun? Abi AFK değil işte ya. TSB oyuncuları AFK olur mu sizce? Korkuyorum ama. Vay anasını, nasıl attı lan? Lan şansına! Hayır hayır, inanamıyorum. Yok kanka. Bunlar gerçek değil ya. Oğlum ikimiz de Of, ne yaptın? Abi komboya gel, komboya gel bebe. Botsun oğlum lan. Öyle bir combo attım ki. Oğlum. Kıza var ya, hiç vurdurtmadım. Vuramadı, bana hasar veremedi. Verdi de. İlk başta o kadar çok korktum ki. Hayır, şu duvar olmasa abi ben orada kaçardım. Ama duvar var ki ama öyle bir şey oluyor. Aa bak orada. Neyse duvara bir bastı. Abi orada öleceğim diye korktum ama. Tamam. Sonra bir aklıma combo geldi. Komboyu denedim, yaptım. Yanlış kişiye yapıyoruz bu arada. Abi ne alaka lan, şansı bak. Neden bunlar bu kadar kolay? Zoman woman. Abi bana adam akıllı oyuncular getir ya. Çok fena combo attım. Hayır bak, dummy atınca böyle işlemiyor. Mesela ben bunu böyle böyle yapıyorum, sonra bir de böyle yapıyorum yani. Öyle çok iyi oldu az önce, kız bir an geriye gitti. Ben o zaman öyle olacağını aklıma gelmemişti. Evet, atacaklar. Lan VS'yi ilk adam böyle dash atarak başlar mı ya? Mal mısın oğlum? Abi VS atacaksan adama böyle yaklaş zıplayarak. Zaten bir zamandan sonra böyle olursun. Zıplayamazsın bak böyle. Ama sen adama böyle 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 yaklaş. Tamam, adam tam buralarda durursa direkt böyle yap işte onu. Atarsın VS'de komboyu da. Ama o bebe atamadı işte. Direkt öyle başladı. Bana da salla, ben de bir şey yapayım ya. Çocuk yine öldürmüş. Rüya gibi. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? İnanamıyorum. Gel abi düştü.
Abi ne alaka? Yapma, korkuyorum. Ailem var. İkiye de bas. Nasıl lan? Tamam arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Video başladığım zamanlar zaten reset attım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Korkuyorum. Bay bay.